Teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, kıymetli meclis başkanları, parlamento heyetleri, uluslararası Türk kuruluşlarının ve sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, hepinizi en kalbi duygularımla bir kez daha selamlıyorum. Türk Dili Konuşan Ülkeler Parlamenter Asamblesi onuncu Genel Kurulu vesilesiyle siz dostlarımızla, kardeşlerimizle bir araya gelmiş olmaktan büyük memnuniyet duyuyor. Yapacağımız müzakerelerin, istişarelerin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Genel kurulumuza tekrar hoş geldiniz. Konuşmama başlarken bir hususu ifade etmek istiyorum. Birleşmiş Milletler dahil birçok uluslararası kurum tarafından Azerbaycan'a aidiyeti kabul ve ilan edilen Ermeni işgali altındaki öz vatan topraklarının azat edilmesi, bayrağının her karış toprağında dalgalanması elbette TÜRKPA ülkeleri olarak hepimizi memnun etmiştir. Dün yirmi altı Eylül işgal altındaki Karabağ bağımsızlığına kavuşturan şanlı vatan muharebesinin yıl dönümüydü. Anım Günü ismi verilen bu yıl dönümünde bütün Azerbaycan halkını yürekten kutluyor, şehitlerimizi rahmet ve şükranla anıyor. Karabağ Azerbaycan'dır. Biz Türkiye olarak her zaman Azerbaycan'ın yanındayız. İşgalin sona ermesiyle bölgeye istikrar gelmesi için her türlü desteği veriyoruz. Gelecekte de destek vermeye devam edeceğiz. Değerli katılımcılar, bu yılki genel kurulumuzun ana temasını Türk dünyasında parlamentolar arası işbirliği ve gelecekten beklentiler olarak belirledik. Parlamentoların ve parlamenterlerin uluslararası ilişkilerde ön plana çıkması ve önemlerinin giderek artması bizim içinde bulunduğumuz ve büyük ölçüde şekillendirebildiğimiz yeni dünyanın en önemli olgularından biridir. Uluslararası ilişkiler artık devletler düzeyinde sadece diplomatlar aracılığıyla yönetilen bir süreç değildir. Nitekim dünya da artık eski dünya değildir. Yeni gelişmeler yeni açılımları gerektirmektedir. Karşı karşıya bulunduğumuz sorunların bir kısmı küresel ölçekte çözüme muhtaçken birçok sorunumuzu da yerel ve bölgesel bakış açılarıyla çözmemiz zorunluluk haline gelmiştir. Küresel ölçekteki belirsizlikler, ülkeler arası silahlı çatışmalar, göç hareketleri, terörizm, iklim değişikliği, kuraklık gibi çok boyutlu sorunlar ve küreselleşmenin getirdiği kültürel yok oluş karşısında kendini koruma amaçlı gelişen yerel ve bölgesel hareketlerin önemi her geçen gün artmaktadır.
Dünyanın her yerinde bölgesel kuruluşlar kurulmakta. Parlamenter yapılar da bu kuruluşların gerek etkinliğini arttırarak, gerek meşruiyet kaynağı sağlayarak önemli bir rol üstlenmektedirler. Benzer ihtiyaçlardan hareket ederek kuruluşuna öncülük ettiğimiz TÜRKPA, ne mutlu ki kardeş ülkelerle parlamenterler düzeyinde düzenli olarak bir araya gelebileceğimiz, ortak sorunlarımıza ortak çözümler üretebileceğimiz, uluslararası alanda tek bilek, tek yürek olabileceğimiz, bölge dışından gelecek müdahalelere de birlikte cevap verebileceğimiz bir yapı hüviyetine kavuşmuştur. Geçtiğimiz yüzyılın başında İsmail Gaspıralı, Zeki Velidi Togan, Yusuf Akçura gibi dilde, fikirde, işte birlik düşüncesi doğrultusunda Türk birliğini hayal etmeye başlayan aydınlarımızın ülküleri ve hedefleri doğrultusunda çalışmak bizlere nasip olmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak TÜRKPA dönem başkanlığını devrettiğimiz Azerbaycan, Covid on dokuz salgınının getirdiği bütün zorluklara rağmen çalışmalarına büyük hızla devam etmiş, İletişim teknolojisinin verdiği bütün imkanlar kullanılarak sanal ortamda komisyon çalışmaları ve tecrübe paylaşım programları gerçekleştirilmiştir. Yeni model kanunlar ve yönetmelikler hazırlanmış, TÜRKPA'nın etkinlik alanı büyük ölçüde genişletilmiştir. Daha önceki dönemlerde görev yapan önceki Meclis Başkanı Sayın Oktay Asadov ve e, dönem başkanlığını e, başarıyla yerine getiren Sayın Sahibe Gafarova'ya bu katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Dönem başkanlığını yeni devralan Kazakistan Parlamentosu Başkanı dostum Sayın Nurlan Nigmatulin'e de başarı dileklerimi huzurlarınızda tekrar ifade ediyorum. Sayın Başkanlar, değerli parlamenterler, geçtiğimiz yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü kutladık. Elbette Türkiye'de modern manada yasama erkinin müstakil olarak ortaya çıkışının tarihi bin sekiz yüz yetmişlere kadar gitmektedir. Meclis-i Mebusan'ın kuruluşuna kadar uzanmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye'nin kurucu meclisidir ve gazi meclistir. Milli mücadeleyi bizzat yönetmiş ve yürütmüştür. Mustafa Kemal Atatürk o dönemde milli mücadelemize Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak liderlik etmiştir. Bu durum milletimizin iradesinin tecelli ettiği meclisimizi diğer pek çok ülkenin meclisinden daha özel bir konuma oturtmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi bundan bir süre önce iki bin on altı yılında bir kez daha gazi olmuştur. Fethullah Gülen terör örgütü FETÖ mensupları on beş Temmuz darbe girişimi sırasında meclisimize saldırma cüretinde bulunmuşlardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi binamız FETÖ'cü hainlerin uçaktan attıkları üç bombaya maruz kalmıştı. O gecede bütün siyasi partilerden milletvekillerimiz saldırılara rağmen meclise gelerek toplanmışlar ve bu hain girişime direnmişlerdir. Yine kahraman halkımız elleriyle tankları durdurma cesaretini göstererek vatanımızı ve meclisimizi bu hain terör örgütüne karşı canı pahasına korumuştur. yüz yıl önce nasıl cansiperane bir mücadele verildiyse on beş Temmuz'da Fethullahçı terör örgütü mensuplarına karşı da öyle büyük bir mücadele verilmiştir. yüz yıl önce nasıl işbirlikçi hainler ve zararlı cemiyetler ülkemizi manda ve himaye adı altında işgal planları yaptıysa on beş Temmuz'da da aynı olay vuku bulmuştur. Bu FETÖ örgütünün tek bir amacı olduğunu görüyoruz. Yer edindiği ülkelerde, faaliyet gösterdiği ülkelerde orayı ele geçirmek ve kendilerine verilen örgüt faaliyetlerini, talimatlarını uygulamak. Biz milletimiz olarak on beş Temmuz'da bu örgütü ve yapılanmasını Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesi, öncülüğü, milletimizin tam desteğiyle bu topraklardan söküp attık. yüz yıllık meclisimiz iki kez gazi olarak dünya demokrasi tarihinde görülmeyen bir şerefle tarihteki yerini almıştır. Bu da gelecek nesillere bırakacağımız en büyük miraslarımızdan biridir. Fethullahçı terör örgütü FETÖ'nün Türkiye dışında birçok ülkede de faaliyet gösterdiğini biliyoruz. Bu hain örgütün kardeş ülkeler başta olmak üzere faaliyet gösterdiği ülkeler için bir milli güvenlik tehdidi oluşturduğunu tekrar ifade etmek isterim. Değerli katılımcılar, TÜRKPA'nın kuruluşundan bu yana gerçekleştirdiği çalışmaları incelediğimizde benzer parlamenter birliklerin çok azında yakalanabilen bir başarı düzeyine ulaştığımızı ifade edebiliriz. Bu başarının bölgemizi ve genel olarak da Türk dünyasını çok daha ileri düzeye taşıyacağına, kardeşlerimiz arasındaki işbirliği ve dayanışmayı farklı boyutlara ulaştıracağına inancım tamdır. Türk Konseyi Onursal Başkanı, Türk dünyasının aksakalı, elbaşı Sayın Nursultan Nazarbayev ve Cumhurbaşkanı Sayın Kasım Cömert Tokayev'in Türk Keneşi öncülüğünde yürüttüğü çalışmalar ve Sayın Nurlan Nigmatulin'in TÜRKPA dönem başkanlığı ile birlikte önemli açılımlara ve başarılara imza atılacağına eminim. onuncu Genel Kurul ile birlikte yeni seçilecek komisyon başkanlarımıza ve üyelerimize, yeni seçilecek genel sekreter, genel sekreter yardımcıları ve komisyon sekreterlerine hayırlı olsun dileklerimi peşinen iletiyor ve başarılar diliyorum. Yeni yönetimi taze kan ve yeni umut olarak değerlendiriyor. Kendilerinden beklentilerimizin çok yüksek olduğunu ifade etmek istiyorum. Kıymetli parlamento başkanları, Ve TÜRKPA üyesi parlamenterler, TÜRKPA'nın ülkelerimiz arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi konusunda daha aktif rol alabilecek olgunluk seviyesine ulaştığını düşünüyorum. Bu çerçevede parlamenter işbirliğinin güçlendirilmesi ve çeşitlendirilmesi konusunda ilave çalışmalar yapılabilir. Önümüzdeki süreçte TÜRKPA çalışmalarını daha fazla görünür kılmak ve daha fonksiyonel hale getirmek gerekmektedir. TÜRKPA'nın daha etkin bir yapı haline gelmesi için birçok öneri sunmak elbette mümkündür. Mesela bugün yönetmeliklerini kabul ettiğimiz, edeceğimiz TÜRKPA Kadın Parlamenterler ve TÜRKPA Genç Parlamenterler forumlarına benzer şekilde üye ülke parlamentolarının dostluk grupları başkanları ile ortak forumlar düzenlenebilir. Sekreterya yasama süreçlerinde kolaylaştırıcı bir rol üstlenerek ülke parlamentolarında faaliyet gösteren ihtisas komisyonları arasındaki işbirliğinin arttırılması ve istişare toplantılarının yapılmasına aracılık edebilir. Uluslararası toplantılarda ve özellikle parlamenter forumlarda ayrı TÜRKPA alt grup toplantılarının düzenli hale getirilip kurumsallaştırılması suretiyle ortak çıkarların birlikte savunulması veya ortak sorunların el birliğiyle çözümü için koordinasyonun daha da güçlendirilmesi mümkün olabilir. Farklı ülke parlamentolarında görev yapan Türk soylu milletvekillerinin tespit edilerek bir forum çatısı altında toplanması sağlanabilir. Yıllık veya birkaç yılda bir genişletilmiş Türk Dünyası Parlamenterler Forumu organizasyonu yapılabilir. TÜRKPA üyesi eski milletvekillerimizden TÜRKPA Aksakal grubu oluşturularak bu grubun zaman zaman bir araya gelmesi, fikir ve tecrübelerin paylaşılması sağlanabilir. TÜRKPA bünyesinde kurulabilecek bir araştırma merkezleri koordinasyon birimi aracılığıyla parlamentolarımız arası bilgi değişimi konularına bir düzen ve hız getirebiliriz. Son olarak daha güçlü bir sekreterya için çalışanların dil yeteneklerinin geliştirilmesi, Kırgızca, Kazakça, Azerbaycan dili ve Türkiye Türkçesi dillerinde çok dilli çalışan bir profili oluşturarak daha etkin ve hızlı bir teşkilat yapısına kavuşabiliriz. Kıymetli dostlar, değerli arkadaşlar, sözlerime Piri Türkistan Hoca Ahmet Yesevi'nin şu sözüyle son vermek istiyorum. Kitabına eğilmiş çocuk, aşını pişiren kadın, tarlasını süren çiftçi, tezgahtaki sanatkar fenalık düşünmeye vakit bulamaz. İşimiz iyilik üzerinedir, yapacak işimiz çoktur. Bizler parlamenter diplomasiyi barış diplomasisi olarak görüyoruz. Bizim birliğimiz, birlikteliğimiz hiç kimseye karşı değildir. Amacımız birliğimizi pekiştirmek, muhabbetimizi arttırmak, aynı otağdan çıkıp dünyanın farklı coğrafyalarına dağılan öz kardeşleri bir araya getirmektir. Bizim birlikteliğimiz ile kazanan sadece dostluk, barış ve kardeşlik olacaktır. Bu vesileyle Özbekistan Cumhuriyeti Yasama Meclisi Başkan Yardımcısı Uluğbek İnayetov'a Hasreten hoş geldiniz diyorum. Kendilerini aramızda görmekten, kalıcı olarak aramızda görmekten büyük bir memnuniyet duyacağımızı ifade etmek istiyorum. Bu güzel ve başarılı organizasyona Türk dünyasının manevi başkenti Türkistan'da ev sahipliği yapan Sayın Nurlan Nigmatulin başta olmak üzere bütün katılımcı parlamento başkanlarına, gözlemci üyelere ve kuruluş temsilcilerine katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.